Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Doktor Oğuzhan Aydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben öncelikle davetiniz için teşekkür ederim. Ben Doktor Oğuzhan Aydın, medikal estetik hekimiyim.
Rica ederiz.
Ee, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitimimi tamamladım. Tıp Fakültesi'nin ilk yıllarından beri medikal estetiğe ilgi duyuyorum ve şu anda da halihazırda medikal estetik hekimliği ve bunun yanında estetik danışmanlığı hizmetleri vermekteyim.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ülkemizde çok ilgi duyuluyor bu konuya.
Kesinlikle.
Herkes e, ilgileniyor yakından. Peki çalışmalarınız hakkında, verdiğiniz hizmetler hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz?
Tabii ki. E, medikal estetik alanında hizmet veriyorum. E, bunun yanında estetik danışmanlığı yapıyorum. E, medikal estetik sizin de söylediğiniz gibi ülkemizde hayli ilgi gören, dünyayı da e, resmen kasıp kavuran bir alan e, olmuş durumda. Ülkemizdeki hekimlerin tecrübesine özellikle hem yurt içinden hem de yurt dışından hastalarımız e, tecrübe ve donanımlarına e, binaen hekimlerimizin ciddi anlamda ilgi göstermektedir. Ben de bu alanda hizmet veriyorum. E, tıp fakültesinin ilk yıllarından beri medikal estetiğe ciddi anlamda ilgi duyuyorum. Tıp fakültesine de ilk deneyimlerimi yaşamakla birlikte uzun yıllardır bu alanda hizmet veriyorum. Medikal estetik e, bildiğimiz gibi <clears throat> hastaların olduğundan daha iyi görünmeye çalışmaları değil, e, aksine hastalara bir danışmanlık hizmetinin yanında e, hastaların mevcut isteklerini karşılayacak şekilde onlara e, hayatlarını belki de küçük bir e, motivasyon yaratmak adına e, yapılan bir uygulamadır. <clears throat>
Çok güzel. Sizin ilginiz nasıl başladı? E, hastalarınızdan, danışanlarınızdan gelen talepler en çok hangi yöndedir? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. E, medikal estetik ilgim tıp fakültesinde bir e, arkadaşım ve abim vesilesiyle başladı. Onun alanıydı. Benim de ilgimi çektiği için kendisinden destek alarak e, ilk, evet, rol modelim <laughs> diyebilirim.
Rol model oldu. Ne güzel.
E, kendisinden deste- ilk desteklerimi alarak e, bu yola çıkmış bulundum. E, danışanlarımla birlikte uzun yıllardır bu sektörde e, verdiğim hizmetler gerçekten e, hem mesleki tatmin açısından hem de e, profesyonel deneyim ve tecrübe açısından bana e, büyük katkılarda bulundu. İlk yıllardan itibaren hastalarıma her zaman bütüncül yaklaşım sunmaya gayret ettim. Medikal estetiğin oyun olmadığını, e, bunun yanında her şeyden e, e, en önemlisinin sağlık olduğunu e, onlara her zaman anlatmaya gayret ettim. Hastalarımla da bunun için iletişimimi her zaman e, en üst seviyede tutmaya gayret ederim. E, gecenin bir yarısında gelen sorulara bile elimden geldiğince cevap vermeye gayret ediyorum.
Her zaman ulaşılabilir olmak tabii önemli.
Kesinlikle.
Önce sağlık, sonra güzellik, değil mi?
Kesinlikle.
O son derece önemli bir konu. Peki işinizin zorlukları nelerdir?
İşimizin zorlukları taleplerin büyüklüğü ve e, sektörde inanılmaz bir umut satışı olması. E, bizim hastalarımız genel itibariyle hizmetlerimizi satın aldığı için e, nihayetinde beklentilerini de buna endeksliyorlar. E, ve nihayetinde belki de hiç olmayacak e, uygulamaları veya hiç olmayacak e, <clears throat> beklentileri karşılanması yönünde talepler alabiliyoruz. E, ama burada bütüncül yaklaşım ve hasta, daha doğrusu danışan taleplerine binaen e, uygulamalar yapmak, onlara bu konuda danışmanlık vermek e, en önemlisi. Ve nihayetinde uygulama sonrasındaki sürecin yönetimi konusunda hastayı bilgilendirmek, e, karşılaşabilecek potansiyel komplikasyonlar konusunda hem yönetim ve tecrübe sahibi olmak, e, hem de hastaları bu konuda azami dikkatle e, işlemlerin yapıldı, yapıldıktan sonra evlerine sağ salim gönderilmesi konusunda her zaman dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum.
Çok güzel. İşinizin keyifli yanları nelerdir?
İşimizin keyifli yanları gerçekten inanılmaz bir mesleki tatmin söz konusu. E, hastanede yapılan hekimlikle e, klinik şartlarda, yani özel klinikler şartlarında yapılan, özellikle de medikalestetik e, konusunda yapılan e, hekimlik gerçekten birbirinden çok farklı. E, neticede şifai enjeksiyonlar veya şifai uygulamalardan ziyade e, hasta taleplerine binaen uygulamalar yapılmaktadır. E, en keyifli yanları kesinlikle hastanın, e, daha doğrusu danışanın <laughs> e, taleplerinin karşılandığını görmek, onlardan e, beklentilerinin karşılandığını e, ve bu sürecin yönetiminde umut satışı yapılmadığını, tamamen hasta doktor ilişkisinin e, sonuna kadar sürdürüldüğünü görmek kesinlikle benim için en keyifli yanı.
Müşteri memnuniyeti önemli. Çünkü özgüvenleri yükseliyor, daha mutlu oluyorlar, değil mi?
Kesinlikle.
İstediklerine kavuşuyorlar. Bu da çok önemli.
Yani ben her zaman hani e, hem danışanlarıma hem diğer hekim arkadaşlarıma söylüyorum. Hani bizim medikalestetik e, uygulamalarımız tamamen memnuniyete dayalı uygulamalardır. E, ve hani nihayetinde hasta ne kadar memnun olursa hem network açısından e, hem de bir insanın sağlığı ve psikolojik e, durumunun iyileştirilmesi açısından e, kesinlikle memnuniyete dayalı olmalıdır diye düşünüyorum.
Tabii. Evet. Bu şekilde zaten güven kazanıyorsunuz.
Kesinlikle.
İlişkiler uzun vadeli oluyor. Sizi tavsiye ediyorlar. Bu da, eee, söylediğiniz gibi network açısından çok önemli. Peki sizce başarı nedir?
Bence başarı özellikle hekimlik açısından e, hekimliği unutmamaktır. E, medikal kesinlikle e, hem etik değerlere sadık kalarak, hem umut satışı yapmayarak, hem de e, hasta doktor ilişkisini en üst düzeyde tutarak, e, nihayetinde <clears throat> Hastalardan aldığımız feedbacklerin çok olumlu olması, e, bence başarının, e, tamamen tanımı olabilir hekimlik açısından.
Etik değerler de var. Hı. Çok güzel. Sizi en çok ne motive eder? Eee, ilaveniz var mı?
Beni en çok ne motive eder? Kesinlikle hastalarımdan aldığım olumlu dönüşler me-, motive eder, e, ve hastalarımın beni gö-, gönül rahatlığıyla, özellikle de kendi aile e, e, eşraflarına tavsiye etmesi motive eder. E, arkadaşlarından da ziyade bir insanın annesini, kardeşini, e, abisini vesaire, e, hani bana emanet etmesi bence en büyük motivasyon kaynağıdır.
Evet. En çok hangi işlemler talep görüyor?
E, Türkiye şartlarında, e, yani daha doğrusu dünyada doğ-, doğuya doğru gelindikçe, e, en çok talep gören işlemler dolgu, botoks ve mezoterapi uygulamaları. E, tüm dünyada da aynı, aynı şekilde, e, bu süreç şu anda kasıp kavurmakta bütün <laughs> dünyayı.
Çok çok re- çok, evet.
E,
Her kesimden insan yaptırıyor artık bunu. En aşağıdaki insanlar da yaptırıyor yani tabaka olarak.
kesinlikle. Evet, yani
Böyle bir ilgi var. Eee, her, eee, sosyal sınıftan insan da yaptırmaya başladı enteresan bir şekilde.
kesinlikle hem, e, bizim sektörün, e, ulaşılabilirliği yıllar geçtikçe arttı.
Hı hı.
Bir taraftan da, e, tabii sosyal medya çok büyük bir etken ama tabii
Evet, evet. Ben de yaptıracağım. Görüyor başkası, ben de bunun gibi olacağım diyorlar.
kesinlikle ama burada kaçırmamamız gereken detay şu, e, gördüğümüz her şeyin bizim anatomimize uygun olup olmadığını kestirmek. Yani gördüğümüz bir veya hayran olduğumuz bir, e, bireyin dudağının size uygun olup olmamasına hekimle birlikte karar vermek.
Evet. Tabii. Tabii. Altın oranı diye bir şey var, değil mi?
Alt oran diye bir şey <laughs> esasında, e, biraz şaibeli bir tartışma.
Öyle diyorlar. Yani, eee, yüze en yakışan şey.
Kesinlikle anatomiye uygun olan.
Herkesin tabii ki, eee, herkesin yüz şekli farklı, vücut yapısı farklı.
Yani evvela, e, burada yola çıkışta hem hastanın, e, tıbbi öyküsü hem de anatomisi çok önemli.
Tabii, kesinlikle.
E, burada karar verirken kesinlikle hekim-hasta ilişkisini, e, sonuna kadar sürdürmek, e, gerekir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, neticede anatomik olarak belli başlı tanımlama, tanımlamalarımız olsa bile, e, nihayetinde hepimizin hani unique tabir edebileceğimiz, e, tamamen kendimize özgü bir anatomimiz var ve, e, gördüğümüz her şeyin bize yakışıp yakışmayacağı konusunda veya gördüğümüz her uygulamanın bize uygun olup olmayacağı konusunda hekim ve hastanın birlikte karar vermesi kesinlikle çok önemli.
Tabii. Kendimize özgü. Farklı bir stilimiz. Tabii. Çok güzel. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki. Eee, buradan izleyicilerimize iletmek istediğim mesaj, medikal estetik oyun değildir. Eee, mutlaka profesyonel ellerde tıp eğitimini tamamlamış, yeterli, eee, sabır, bilgi, birikim, teorik ve pratik, eee, donanımlara sahip olan insanlara, eee, uygulama yaptırmak gerekir. Eee, gördüğünüz her hekim de medikalestetik hekimi değildir. Eee, onun için bu yüzden kendinize, öncelikle sağlığınıza çok dikkat edin demek istiyorum.
Seçici olmak lazım. Sizin söylediğiniz gibi maalesef merdiven altı firmalar da var.
Kesinlikle. Evet.
Bu işi yapmaya yetkin olanlara gitmek gerekiyor. Önce sağlık, söylediğimiz gibi.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Aynen öyle.
Harika bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz Doktor Oğuzhan Aydın'dı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.